بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُوا وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الصَّادِقُونَ. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah Subhanahu ve Teala bizi gerçek bayramlarda da toplasın. Okumuş olduğumuz ayette Rabbimiz sadıkların kim olduğunu bize öğretiyor. Ne demek sadık? Doğru olan kişilerin, sözleriyle özleri bir olan kişilerin, içlerinde ve dışlarında taşıdıkları şeyi aynı olan insanların vasıflarını bize öğretiyor. Şöyle başlıyor. Diyor ki İnnemel mu'minûnellezîne. Şüphesiz ki ancak müminler şu kişilerdir. Âmenû billahi ve rasûlihi thumme lem yertâbû. Allah'a ve Resulüne iman ederler. Ondan sonra bir daha şüphe duymazlar. Bakın müminin ilk vasfı ki Allah katında hem mümin hem de sadık olabilmesi için, doğrulardan olabilmesi için öyle bir imanı olacak ki şüphe götürmeyecek. Dini hakkında hiçbir zaman kalbinde bir soru işareti taşımayacak. Acaba aşırıya mı gidiyoruz? Acaba bu insanlara müşrik demesek mi? Acaba bunlar da cennete gidebilirler mi? Hayır. Müminin ilk vasfı, sadık olmasının ilk vasfı öyle bir iman ki, Allah ve Resulüne öyle bir iman edecek ki bir daha kendi dini noktasında kalbinde soru işareti taşımayacak. Bakın birincisi bu. Ondan sonra bitti mi? Ben iman ettim demekle iş bitecek mi? Hayır. أَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanlar zannetti mi ki iman ettik diye biz onu bırakacağız, biz onları bırakacağız ve zannettiler mi ki imtihan olunmayacaklar? Hayır kardeşim. Burası imtihan dünyasıdır. Allah Subhanahu ve Teala kimin sadık ve kimin kezzab olduğunu görmesi için. Sen kalu bela dedin. Hepimiz söyledik. Bakın hepimiz şahitlikte bulunduk. Elastu bi rabbikum. Alemlerin Rabbi olan Allah bize sordu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Biz nasıl icabet ettik? Kalu bela. Dediler ki bilakis sen bizim Rabbimizsin. Şehidine şahitlik yapıyoruz. O zaman eğer Müslüman bu sözünü verdiyse ve sadıklardan olmak da istiyorsa, doğrulardan olmak da istiyorsa zaten yeryüzüne geliş gayesi budur. Sözümde duracak mıyım?
Sadıklardan olacak mıyım? Veyahut hevama göre, şehvetime göre, nefsime göre, isteklerime göre yaşayıp da Allah muhafaza buyursun, kezzaplardan olacak mıyım? Bakın diyor وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Çünkü bu iş sadece ben iman ettim demekle bitmeyecek. Diyorum mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihat ederler. Bakın insanlar korkuyor bugün cihat lafzını ağızlarına almaktan. İşte bunlar teröristtir, bunlar aşırıya gidiyor, bunlar şöyle yapıyor. Bakın bu dinin zirvesi, en şerefli noktalarından bir tanesi cihattır. Rabbim bizi hakiki mücahitlerden eylesin. Rabbim mücahitlere zaferler yağdırsın. وَجَاهَدُوا بِأَنْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihat ederler. Niye önce malını söylüyor? Çünkü malını bugün vermeyen yarın en sevimli olan canını veremez. Bugün elini cebine götürdüğünde Allah'ın dini için akrepleri hisseden adam yarın öbür gün kılının bile acımasını istemez ve canını vermeyecektir. Ondan sonra Rabbimiz diyor ki ulaike humus sadikun. İşte bunlar sadıkların ta kendisidir. Bakın kasır ifadesiyle geliyor. Yani sadece ve sadece bunlar sadıklardandır diyor Rabbimiz. Bakın bugün Allah nasip ederse sıdık hakkında, sadıklık hakkında, doğruluk hakkında inşallah konuşacağız. Rabbim bizi sadıklardan eylesin. Sadıkın ilk özelliği ne olması lazım? Sözüyle özü bir olacak. Yapmayacağı şeyleri söylemeyecek. Allah subhanahu ve teala onu nasıl istiyorsa o şekilde olacak. Bakın sadık olmak bir çerçeve meselesidir. Neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Güneşin doğmasını görmek isteyen bir adam hangi tarafa kendisini çevirmesi lazım? Doğuya doğru, doğru mu? Ve o tam tersi, güneşin batışını izlemek isteyen adam nereye yönelmesi lazım? Batıya yönelecek. Hakkı bulmak isteyen kişi de Allah ve Resulüne yönelmeye mecburdur. Bakın bunun başka hiçbir alternatifi, başka hiçbir seçeneği yoktur. Neyi kastediyoruz? Şunu kastediyoruz. Bakın ister ekonomi olsun, isterse insan arası ilişkiler olsun, isterse cihat olsun, isterse akide olsun, isterse yatak odası olsun, çok affedersiniz. Veyahut devlet işleri olsun, hiç fark etmez. Bizim dinimiz hepsinin neyin doğru olduğunu indirmiştir. Ve biz her doğrumuzu, her yanlışımızı ancak Allah ve Resulünün getirmiş olduğu şeriattan almaya mecburuz. Bakın zillet bizim hücrelerimize kadar Allah muhafaza buyursun girmiş. Kalplerimizin sinesine en derinlerine kadar girmiş. Neden? Çünkü bu mücrimlerin, bu müşriklerin, bu kafirlerin arasında biz de yaşadığımızdan dolayı. Bakın subhanallah biz internet çağında büyüdük. Ekseriyetimiz. Yediğimiz yemekleri paylaşıyoruz. O kadar hasta bir zamanda yaşıyoruz. Gezdiğimiz yerleri paylaşıyoruz. Bakın bu kadar münafık bir zamanda yaşıyoruz subhanallah. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlere şükredeceğimiz yerde Allah muhafaza buyursun, başkalarının bizim hayatımız hakkında ne düşünüyor diye, acaba bunlar mutlu mu diye alçaklık kompleksi içinde boğulan bir vakitte yaşıyoruz. Rabbim bu zillet topraklarını bizim üzerimizden atsın.
Bu da neyden dolayı kardeşlerim? Bakın tekrar söylüyorum. Bunların arasında yaşadığımızdan dolayı bunlar gibi olduk. Ama Allah ve Resulü neyden razı? Veyahut Rabbimiz bizi nasıl istiyor? Bunun üzerine Müslüman düşünmesi gerekir. Eğer sadıklardan olmak istiyorsa. Bakın çok görüyoruz, Allah muhafaza buyursun. Müslümanların durumlarında olsun, fikirlerinde olsun, konuşmalarından olsun. Müşriklerden söz getiriyorlar. Diyorlar ki falan müşrik doktor şöyle söylemiş. Falan müşrik adam şöyle söylemiş. Falan adam şöyle demişse bu kesin doğrudur. Haşa ve kella. Bakın bu zillettir. Tekrar söylüyorum. Allah ve Resulü her konu hakkında doğruyu söylemiştir ve biz buna bir ilave de kabul etmiyoruz. Bakın yanlış anlaşılmasın. Müşriklerin her dediğidir yanlıştır demek istemiyorum. Ama ve lakin bizi bağlayan hüccet Allah ve Resulüdür. Kur'an ve sünnettir. Müşriklerin bizim hakkımızda ne düşündüğü vallahi bizim umurumuzda olmaması lazım kardeşlerim. Çünkü biz Allah'ı razı etmekle mükellefiz. Şöyle sorsam, dinimizin kaynağı ne? Hepimiz diyeceğiz ki Kur'an ve sünnet, doğru mu? Peki Allah için soruyorum, biz sözümüzde ne kadar doğruyuz? Bizim dinimizin kaynağı ne kadar Kur'an ve sünnet? Allah için soruyorum. Yoksa dinimizin kaynağı Google ve YouTube mu? Bir soru yazdığında karşına ilk çıkan hocanın dini senin dinin midir? Ne kadar değer veriyorsun, araştırıyorsun? Ne kadar zamanını veriyorsun Allah Subhanahu ve Teala'nın dini için? Müslüman kendisine sorması lazım. Bakın hangi konuda olursa olsun. Tekrar söylüyorum ve tekrar söyleyeceğim. Hangi dalda olursa olsun. Eğer sadıklardan olmak istiyorsak Allah ve Resulü bizim bakış açımızı domine etmesi lazım. O bize yol göstermesi lazım. Şimdi sıdık hakkında konuşuyoruz. Es-Sıddık kavramıyla kim meşhur? Ebu Bekir radıyallahu anhu, öyle değil mi? Bakın şimdi bakış açısına bakın Allah rızası için. Aynı bakış açısı bizde var mı yok mu? Es-Sıddık ismini ne zaman aldı? Kureyş'in müşrikleri Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Miraç'a çıktıktan sonra geliyorlar Ebu Bekir radıyallahu anhu ile alay ediyorlar. Diyorlar ki senin arkadaşın öyle bir şey iddia ediyor ki diyor ki miraca çıktığını söylüyor. Diyor ki o söylemişse doğrudur. Bakın bu o kadar olağanüstü bir olay ki belki Allahu alem ve alem ondan önce tarihte benzeri yok. Başka hiçbir peygamberin yaşamadığı bir şey. Ebu Bekir radıyallahu anhu ne diyor? O söylemişse doğrudur. Bakın kayıtsız şartsız teslimiyet böyle olur. Sadık olmanın ilk adımıdır kayıtsız şartsız teslim olmak. Bakın kardeşlerim ayette geçen ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُوا şüphe duymazlar aslında tam burayı anlatıyor, biliyor musunuz? Allah ve Resulüne iman ederler, ondan sonra şüphe duymazlar. İşte bu şekilde şüphe duymayacak bir iman lazım subhanallah. Bakın sadece bir konu üzerinden acaba Allah ve Resulünün bakmış olduğu çerçeveden mi konulara bakıyor muyuz, bakmıyor muyuz? Kendi üzerimizden bir örnek şey yapayım. Savaş dediğimde, savaş, insanların birbirine karşı savaşması. Bu iyi midir, kötü müdür? Allah için soruyorum.
Şimdi herkes, yani insanların ekseriyeti diyecek ki kötüdür, doğru mu? Bakın Allah Azze ve Celle ne diyor? وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْدَهُمْ بِبَعْدٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضِ. Eğer Allah bazı insanlarını bazılarıyla def etmeseydi, yani onları kendi aralarında savaştırmasaydı, diyor ki yeryüzünde fesat çıkardı. Subhanallah. Bakın çerçevemiz, bakmış olduğumuz perspektif gerçekten Kur'an ve sünnete uygun mudur kardeşlerim? Allah için soruyorum. Savaş dediğimizde biz Allah ve Resulünün bakmış olduğu şekilde bakıyor muyuz? Herkes Gazze hakkında konuşuyor. Herkes Gazze hakkında ağlıyor. İşte şöyle oldu, böyle oldu. İşte sen onlara karşı savaşsaydın, sen onlara karşı cihadını yapsaydın, Allah ve Resulünün emrini yerine getirseydin, o zaman zaten durum böyle olmayacaktı. Bakın bunu çoğaltabiliriz. Sadece örneklerden bir tanesi olsun. Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o kadar şerefli, o kadar izzetli, o kadar muazzam bir dinle gelmiş ki kendisinden önceki bütün şer'i ilimleri nesk etmiştir. Kaldırmıştır, hükmü artık yoktur. Allah için soruyorum. Allah katından inen dini ilimleri bu din nesk etmişse, insanların kendi fikirlerinden, noksan akıllarından oluşturmuş oldukları beşeri ilimleri kaldırmadı mı? Vallahi hepsini kaldırdı, tarihin çöplüğüne attı. Bakın kardeşlerim, bunu ne için söylüyoruz? Bize Aristo da lazım değil, bazı şeyleri anlamak için. Platon da lazım değil, Sokrates de lazım değil. Allah'ın laneti bu kafirlerin hepsinin üzerine olsun. Bize sadece Kur'an ve sünnetin çerçevesi lazımdır. Bakın medrese hayatımda ilk senemde yaşamış olduğum bir olayı size inşallah aktarmak istiyorum. Anlayın ne kadar insanların içine nüfuz etmiş bu zillet fikirleri. Benim okuma arkadaşlarımdan bir tanesi ki medresenin neredeyse en iyilerinden bir tanesi şunu söyledi. Filozoflar hakkında tartışıyoruz. Şunu söyledi, dedi ki onlar insanların düşünce yapısını çizmiştir. Bundan sonra biz onların sözüne söz ekleyemeyiz. Allahu Ekber. Bunu medrese talebesi söylüyor ha. Allahu Ekber. Bakın kardeşlerim, öyle değildir. Hakikat nedir? Bakın bu dinin en büyük maslahatı tevhidi ikame etmek ve şirki def etmektir. Ve sahabe bunun nasıl olacağını, Allah onların hepsinden razı olsun, en güzel şekilde göstermişlerdir. Allah için soruyorum, bir kere bile bu kafir filozofların isimlerini ağızlarına almışlar mıdır? Bir kere onların fikirleri hakkında konuşmuş mudur? Onlara değer vermiş midir? Vallahi hayır. Tenezzül bile etmemişler o kafirleri dinlemeye. Anlaşıldı mı kardeşlerim? Eğer biz de sadıklardan olmak istiyorsak aynı sahabenin yaptığı gibi hayatımızdaki perspektif Kur'an ve sünnet olması lazım. Bakın sadece burada değil, sadece lisanda değil, şurada olması lazım. Gerçekten bütün meselelere Kur'an ve sünnet çerçevesinden bakıyor muyuz, bakmıyor muyuz? Eğer bakmıyorsak Bu sadıklardan olamayacağız. Allah Azze ve Celle bizleri muhafaza buyursun. Bakın daha yeni dedi ki en büyük maslahat tevhidi ikame etmek ve şirki def etmektir. Bu nasıl olur? Sağlam bir akideyle olur. Ya hoca siz halen orada mısınız? Evet evet biz halen buradayız. Allah'ın izniyle ölene kadar da burada kalacağız. Allah'ın izniyle Allah Azze ve Celle ayaklarımızı kaydırmasın. Bu dinin akidesi nereyi gerektiriyorsa biz de onu haykıracağız. Allah'ın izniyle. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı kaydırmasın. Ya ama fitne olmasın. Kardeşim şirk fitnedir. Şirk şirk. Akideyi anlatmak fitne değildir. Akideyi muhafaza etmek en büyük maslahattır. Eğer tevhidi ikame edip şirki def etmek istiyorsak. Anlaşıldı mı? Allah Azze ve Celle dediğinde fitne ölümden daha beterdir. Vel fitnetu eşeddu minel katl. Fitneden kasıt ne? Şirktir kardeşlerim. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bir ya da iki tane sadığın örneğini vereyim. Zirve hakkında konuşuyoruz ya, Rabbim bizi bu yeryüzünde halifelerden kılsın. Rabbim kendi dininin hükmüyle hükmetmeyi bize tekrar nasip eylesin. Bakın Halid İbni Velid radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Seyfullah, Allah'ın kılıcı öyle değil. İnsanlar onun hakkında genelde ne diyor? Ya şu kadar şu kadar sadece ayet ezberi biliyordu, öyle mi? Tamam hadi öyle olsun. O kadar ayeti ki sayısı az olarak insanlar bunu lanse ediyor. Bilmekle beraber bu adam İran'ı fethetti. Sen usulü fıkıh biliyorsun, usulü hadis biliyorsun, usulü tefsir biliyorsun. YouTube'da münazara yapmaktan başka sana neyine yarıyor? on metrekare yerin var mı? Yok. Allah'ın hududu geçiyor mu? Yok. Ama bak Halid İbni Velid radıyallahu anhu ahi. Ayet sayısını Allah azze ve celle bilir. O ayetlerle İran'ı fethetti. Allahu Ekber. Rabbim o toprakları tekrar fethetmeyi bize nasip eylesin. O topraklar fethedilecek ama bizim elimizle mi olur? Rabbim bizim elimizle eylesin. Bakın İran'a gittiğinde, fethettiğinde en meşhur sözlerinden bir tanesi nedir? Roma'ya karşı söylendiğinde söyleniliyor. Bakın böyle bir orduyu yenemezsin. İman dolu bir orduyu yenemezsin. Hayata Allah'ın razı olmuş olduğu şekilde bakan perspektiften gelen orduyu yenemezsin. Ne diyor biliyorsun adamlara? Diyor siz hayatı sevdiğiniz gibi ben ölümü seven bir orduyla sizin üzerinize geleceğim. Allahu Ekber. Yahu sen böyle bir adamı yenebilir misin? Zaten şehadet aşkıyla tutuşup oradan o kılıcı yemek için, o kurşunu almak için gelen adamı sen yenebilir misin? Kardeşim işte bundan dolayı sahabe böyleydi. Her şeyden önce Allah ve Resulünün otoritesi geliyordu. Bundan dolayı subhanallah. Bakın en son hutbede bir kişiyi zikretmişti. Bilmiyorum aklınıza geliyor mu? Tarık İbni Ziyad. Rahimehullah. Allah ona rahmet eylesin. Bakın gemileri yaktı. Yani aslında şu demek, ya şehadet veyahut zafer. Allah için soruyorum kardeşlerim. Şehit olmak için veyahut zafere ulaşmak için gemilerimizi yaktık mı?
Bizi dünyaya bağlayan gemilerimizi yakıyor muyuz? Veyahut her geçen gün birazcık daha mı bağlanıyoruz? Her geçen gün birazcık daha fazla kök mü salıyoruz bu dünyaya? Kendimize soralım. Bakın her bayram söylüyorum, her bayramda söyleyeceğim. Allah'ın izniyle bu durum değişinceye kadar. Bakın kardeşlerim, bazı yetimler var bugün el öpecekleri, yani şöyle elini öpecekleri yanlarında babaları yok. Bir büyükleri yok. Bakın öyle bacılar var ki subhanallah, kocaları ister şehit olsun ister dul olsun, şöyle omuzuna yaslanacak bir sahibi yok. Bakın yeryüzü her yerde kan ağlıyor. Her yerde zulüm subhanallah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın haber vermiş olduğu gibi. Bakın sırf kendisini İslam'a nispet ediyor diye Gazze'de neler oluyor görüyorsunuz. Ki İslam üzere değiller bile yani subhanallah. Çin'de ne oluyor görüyorsunuz. Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, Keşmir'de subhanallah ne olduğunu görüyorsunuz. Kardeşlerim bu zulmün sonu bizim elimizle gelmesin mi? Allah rızası için soruyorum. Bakın yeryüzü halifelere muhtaç, bütün yeryüzü bunalım içinde. Sadece bizim topraklar açısından düşünmeyin. Bütün yeryüzü bir bunalım içinde. Müslümanları bekliyor subhanallah. Ve bakın öyle topraklar var ki şehitlerin kanlarına şahitlik yapıyorlar. Bakın kardeşim o akıtılan kanlar boşa değildi. Allah'ın izniyle. Eğer biz de bunun intikamını almak istiyorsak veyahut Allah Azze ve Celle'nin bu intikamını bizim elimizle almak istiyorsak, bakın tekrar başa gidiyorum, en başta söylediğimi tekrar söylüyorum. Önce bakış açımızı bir değiştirmemiz lazım. Mutlak otorite Kur'an ve sünnet bizim hayatımızda olması lazım. Allah için soruyorum. Yahudinin kaçtığı günler bizim elimizde gelmesin mi? Bu hayırlı olmaz mı? Bu çok güzel olmaz mı? Belki de kardeşlerim o zamanda yakınız ki o ağaç bize seslenecek. Ey Abdullah, ey Abdurrahman, şu ağacın arkasında bir Yahudi var, gel onu öldür. Bakın zamanın sonuna yaklaşıyoruz. Allah Azze ve Celle bizim canımızı Müslüman olarak alsın. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Sadık olmanın yolu akideyi anlatmaktan geçer. Çünkü bizim en büyük şerefimiz nedir? فَعَلَمْ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ. Bil ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Biz de Allah'ın izniyle ölene kadar Rabbim ayaklarımızı kaydırmasın. Bu dinin savunucuları olalım. Bu akidenin savunucuları olalım. Bakın statüko bizi bastırmaya çalışacak. Bakın dünleyin Müslümanların arasında olup da bugün Trump'ın sarayında olanlardan olmayalım. Statüko baskısı dediğimde bunu kastediyorum. Dünleyin işte Amerika baş şeytandır, Allah düşmanıdır. Biz onları hizaya getireceğiz. Adam bugün onların ayağına gidiyor. Allahu Ekber. Allah Azze ve Celle bu zilleti bize nasip eylemesin. O hainlerin sonunu da bizim elimizle eylesin. Allahümme amin. Bakın tağutlara çiçek götürenler razı olmasa bile biz bu dini anlatmaya devam edeceğiz. Ve diyeceğiz ki evet evet biz halen buradayız. Bakın bizim anlatmış olduğumuz akide bazısını kendi karısına düşman yaptığından dolayı bizi sevmiyor.
Bizim anlatmış olduğumuz akide adamın ticaretini ifsat edeceğinden dolayı adam seni sevmiyor. Senin akideni beğenmiyor. Neden? Çünkü akidenin gereğini yapsa vela ve bera uygulayacak ya. Karısından olacak, ticaretinden olacak, arkadaş ortamından olacak, işte çocukların gideceği okuldan olacak, kadınların gideceği derslerden olacağından dolayı adam sana düşmanlık yapıyor. Mesele akide meselesi her zaman öyle olduğu gibi. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı kaydırmasın. Nerede olursak olalım. İsterse en dipte olalım, isterse zirvede olalım. Tutunacağımız tek dal la ilahe illallah'tır kardeşlerim. Bakın bunun üzerinden bir örnek verip yavaş yavaş sona gelelim inşallah. Yusuf Aleyhisselam örneğini vermek istiyorum. Bakın hapishanedeki Yusuf'a bakın. Kâle lâ ye'tikuma ta'amun turzaqânihi illa nebbe'tukuma bite'vili kable en ye'tiyekuma. Diyor ki hapishane arkadaşlarıyla konuştuğunda diyor sizin yemeğiniz gelmeden önce ben size onu açıklayacağım. Rüya tabirini soruyorlar ya. Diyor ki açıklayacağım. Şimdi bakın daha rüya tabiri sorulduğu yerde Allah için cevaba bakın. Bakın sorulan soru ne? Rüya tabiri, doğru mu? Cevaba bakın. ذَٰلِكُمَا مِمَّا عَلَّمَنِي رَبِّي. Bu benim Rabbimin bana öğretmiş olduğu şeylerdendir. Bakın ondan sonra ne diyor? Rüya tabiri mi yapıyor? İnni teraktu millete kavmin la yu'minune billah. Diyor ben öyle bir kavmin dinini terk ettim ki onlar Allah'a iman etmiyorlar. Ve hum bil ahireti hum kafirun. Ve ahireti de inkar ediyorlar. Rüya tabirine verdiği cevaba bak. Ondan sonra وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. Ben babalarımın yoluna, İbrahim'in yoluna, ondan sonra İshak'ın yoluna, Yakup'un yoluna diyor tabi oldum. Hani milleti İbrahim diyoruz ya, bakın milleti İbrahim'e tabi olduğunu söylüyor. مَا كَانَ لَنَا اَنْ نُشْرِكَ بِاللّٰهِ مِنْ şey. Diyor ki Allah'a şirk koşmamız bize yakışacak bir şey değildir. Söz konusu bile olamaz, mevzu bahis bile olamaz. Abu siyasal İslamcılar var ya Yusuf Aleyhisselam'a iftira atıyorlar. Allah'ın laneti onların üzerinde olsun. Bakın Yusuf Aleyhisselam ne diyor? Diyor Allah'a şirk koşmaz bize yaranmaz ki subhanallah. ذَٰلِكَ مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ عَلَيْنَا وَعَلَى النَّاسِ. Bu bizim ve insanların üzerine Allah'ın faziletidir. Ne yahi? Kafirleri terk edip milleti İbrahim'e uymak. Allah'ın bize vermiş olduğu bir fazilettir. Bu ne demek biliyor musunuz? Kardeşlerim eğer bugün buradaysak, bugün hakkı konuşuyorsak alemlerin Rabbi olan Allah bize merhamet ettiğinden dolayıdır. Hiçbirimiz bunu kendimiz elde etmedik. Vallahi o bize rahmet etmezse biz kaybedenlerden, hüsrana uğrayanlardan olacağız. Ondan sonra ne diyor? وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. Ama insanların çoğu şükretmezler. Bakın bunu nerede söylüyor? Hapishanede değil mi? Bakın ondan sonra devam edelim. Ya sahibehi sicn. Ey benim hapishane arkadaşlarım. اَاَرْبَابٌ مُتَفَرِّقُونَ خَيْرٌ اَمِ اللّٰهِ الْوَاحِدُ الْقَهَّارِ. Parça parça, bölük bölük ilahlar mı daha hayırlıdır? Yoksa tek olan, kahhar olan Allah mı daha hayırlıdır?
Diyor ki ondan sonra مَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِهِ اِلَّا أَسْمَاءً. Diyor ki ondan başka taptıklarınız sizin isimlendirilmiş olduğu şeylerdendir. Semmeytumuha entum ve âbâukum. Sizin ve babalarınızın isimlendirilmiş olduğu şeylerdendir. Siz buna böyle demişsiniz. مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ بِهَا مِنْ sultan. Allah o konuda bir sultan, bir delil bile indirmemiştir. Burada da ayrıca şunu soralım. Bir delili olmayan bir şeyde mazeret söz konusu olabilir mi? Allahu Ekber. Ondan sonra diyor ki inil hukmu illa lillah. Bakın bizim dinimizin temeli. Hakimiyet, egemenlik, otorite kayıtsız şartsız Allah'ındır. Emara alla ta'budu illa iyyah. O kendisinden başkasına ibadet etmemenizi size emrediyor. Diyor ki zâlike dinul kayyim. İşte dosdoğru din budur. Hakimiyetin Allah'ın olması, otoritenin, egemenliğin Allah'ın olması dosdoğru din budur. وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Ama insanların çoğu bunu bilmezler. Cehalet mazeret miymiş? Cehalet şirkin sebebidir, mazereti değil. Bakın insanlar kabul etmese de, istemese de, sevmese de biz bu din üzere yaşamaya mahkumuz, mecburuz. Allah Azze ve Celle bu din üzere bizim canımızı alsın. Şimdi bu hapishanedeydi. Hapishanede olan Yusuf Mısır'a kral olmadı mı? Kuyuda olan Yusuf Mısır'ın meliki olmadı mı? En büyüğü olmadı mı? Bakın olduktan sonraki hale bakalım. Şimdi en alt çerçeveyi gördük hapishanede. Bir de en yüksek çerçeveden bakalım. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ. Onlar onun yanında, yani ailesi onun yanına girdiğinde قَالُوا dediler ki ya eyyuhel aziz. Ey aziz olan kişi. Messena ve ehlena eddur. Bize ve ehlimize bir zarar dokundu, sıkıntı dokundu. Ve ci'na bi bida'atin muczatin. Diyor ki biz de az olan bir ölçekle geldik. Az olan bir karşılıkla geldik. Bu buğday falan almaya geliyorlar. Ondan sonra diyor ki fe'awfi lenel keyl. Ve diyor sen bize ama ölçü tam ver. Yani biz sana az bir karşılık verse bile sen bize ölçüyü tam ver. Ve tasaddak aleyna. Ve bize tasaddukta bulun. İnna Allaha yeczil mutesaddikin. Şüphesiz ki Allah sadaka verenleri mükafatlandırır. Bakın Kur'an'da en çok sevdiğim ayetlerden bir tanesi geliyor. Yani bu ifade subhanallah başka bir yerde yok. Çok müthiş. Diyor ki şimdi onlar bunu söyledi. Bakın Yusuf Aleyhisselam onlara ne diyor? Yeni açıklıyor kendisini. Kâle hel alimtum mâ fealtum bi Yusuf ve ahihi iz entum cahilun. Siz cahilken Yusuf ve kardeşine yapmış olduğunuzu bildiniz mi? Hatırladınız mı? Şimdi onlar ne için gelmiş? Tasaddukta bulunması için, mal alması için. Yusuf Aleyhisselam şimdi kendini açıklıyor. Kâlu e inneke le ente Yusuf. Gerçekten sen Yusuf musun? Bakın hapishanedeki Yusuf Mısır'a kral olmuş. Kendi abileri bile tanımıyor. Aradaki farkı düşünün diye söylüyorum. Bakın ondan sonra ne diyor? Kâle ene Yusuf ve hâzâ ahî. Dedi ki ben Yusuf'um, bu da benim kardeşim. İşte asıl ya şimdi geliyor. Kad mennallahu aleyna.
Tekitle geliyor bakın. Allah bize bunu verdi. Allah bize ihsanda bulundu. İnnehu men yettaki ve yasbir. Şüphesiz ki kim takvalı olursa ve sabrederse. Bakın iki kilit şeyi söylüyor. Eğer biz şu an kuyudaki Yusuf'uz. Belki bakın kuyunun en dibindeyiz. Belki kuyumuzda su bile yok. Eğer Mısır'a sultan olmak istiyorsak Yusuf Aleyhisselam iki tane kilit noktayı söylüyor. Kim takvalı olursa ve sabrederse fe innallaha la yudi'u ecra'l muhsinin. Şüphesiz ki Allah muhsinlerin ecrini zayi edecek değil. Bakın kardeşlerim, yarın öbür gün eğer o kuyudan çıkıp da ümmet tekrardan Mısır'a kral olacaksa aynı hataları tekrardan yapmamamız lazım. Ve burada iki kilit noktayı söylüyor. Takva ve sabır. Yani bizim için fark etmez. İsterse kuyuda olalım, en dipte olalım, isterse zirvede olalım. Sadıklardan olmak istiyorsak her zaman bizim bağlantı noktamız Rabbimiz olması lazım. Neden? Bakın ayete bakın. İn yensurkumullah fela galibe lekum. Allah size yardım ederse hiç kimse size galip gelmeyecek. Vallahi Allah sana yardım ederse Amerika sana galip gelmeyecek. Rusya sana galip gelmeyecek. Çin, Avrupa, bütün kafirler sana galip gelmeyecek. Yeter ki Allah sana yardım etsin. İşte mağlup olduğumuzu şimdi anlıyor musunuz niye? Allah'ın yardımı üzerimizde yok. Demek ki biz buna layık değiliz ki bu durumdayız. Rabbim izzetli günleri tekrar bize nasip eylesin. Ondan sonra bakın ne diyor ayetin devamında. Ve in yahzulkum femen zellezî yensurukum min ba'di. Eğer o sizi yardımsız bırakırsa kim size yardım edecek? Allah için soruyorum kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bize yardım etmezse kim bize yardım edecek? Kime bel bağlayacağız? Kimin arkasında ağlayacağız? Ki ayette okuyup ondan sonra bitirelim inşallah. Mesele çok basit kardeşlerim. İman edip Allah'a sarılacağız. Tabiri caizse. Rabbimize teslim olacağız. Ona boyun bükeceğiz. Ya eyyuhen nas. Ey insanlar. Bakın bütün insanlığa sesleniyor. Kad ca'ekum burhanun min rabbikum. Şüphesiz ki size Rabbiniz tarafından bir burhan gelmiş. Ve enzelna ileykum nuran mubina. Ve biz size apaçık bir nur gönderdik. İndirdik. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَاعْتَسَمُوا بِهِ. Diyor ki iman edip Allah'a sarılanlara gelince, bakın söylüyor, iman edip Allah'a tutunanlara gelince فَسَيُدْخِلُهُمْ ف۪ي رَحْمَةٍ مِنْهُ وَفَضْلٍ. Subhanallah. Diyor ki o onları kendi tarafından bir rahmete ve fazilete koyduracak, oraya dahil edecek. Allah senden ne istiyor? Rabbine iman edip ona tutunmanı istiyor. Senin tek dayanağın, tek velin, tek Rabbin, tek ilahın, tek otoriten, tek merciğin Rabbindir bundan dolayı. Ve yehdihim ileyhi siratan mustakime ve onları dosdoğru yola da hidayet edecektir. Kim? İman edip Rabbine tutunanlar. Rabbim bizi bunlardan eylesin. Bakın kardeşlerim, Ümitsizlik bizim şu an yaşayabileceğimiz en kötü şeylerden bir tanesidir. Durumumuz ne kadar kötü olursa olsun, eğer bu içinde bulunduğumuz zillet topraklarını üzerimizden atmak istiyorsak sadık olmaya mecburuz. Neden? Bakın, yeryüzü bekliyor senin halife olmanı. Yeryüzü bekliyor senin otorite olmanı. Bu zulümden kurtulmak için tek bir tane çözüm var, o da şeriatı ikame etmektir. Başka hiçbir çaresi yok. Rabbim bizim ellerimizle onu ikame etsin. Allahümme amin. Allahümme ensur İslam vel muslimin. Ezille şirke vel müşrikin. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve din. Allahümme amin. Ya Rabbi sen Müslümanların aleyhine çalışanları kahru perişan eyle. Ya Rabbi sen İslam adı altında yeryüzünde nerede insanlara zulüm eden tağutlar varsa onların belini kır. Onlara lanet eyle. Müslümanları içinde bulunduğu zillet topraklarını üzerinden attır ya Rabbi. Bize yetimlerin güldüğü, bacılarımızın mutsuz olmadığı, İslam'ın hakim olduğu, İslam'ın otoritesi geçtiği bayramlar nasip eyle. Allahümme amin.